Evet dostlarım, herkese merhabalar. Makromat Özel 6. AYT Matematik denemesinde kaldığımız sorudan devam ediyoruz. 11. sorudayız. Metin Yayınları AYT Soru Bankası'ndan güzel bir soru. Şimdi fx parçalı bir fonksiyon verilmiş. Bu parçalı fonksiyona dikkat edersek arkadaşlarım ln x ifadesini, yani fx'in görüntüsünü bulmak istiyorsak şurada yazılan x ifadesinin ln x'ine bakıyoruz. Bu eğer ln x ifadesi 1'den küçük olduğunda 2 üzeri x, 1 ile 2 arasında ise x, 2'den daha büyükse x kare ifadesine eşit oluyormuş. Buna göre f2, f9 ve f5 ifadesinin sonucu kaçtır diyor. Yani ben f2'yi bulmak istiyorsam arkadaşlarım ln 2 ifadesinin aralığına bakmam gerekecek. Ln 2 ifadesinin hangi aralıkta olup olmadığına bakmam gerekecek. Şimdi zaten e ifadesinin arkadaşlarım yaklaşık olarak 2.71 olduğunu, işte e'nin karesinin de yaklaşık olarak 7 nokta küsür olduğunu biliyor olmalısınız arkadaşlarım. Bunu kullanarak ne yapacağız arkadaşlar? Verilen aralıkları belirleyeceğiz. Yani ben e sayısının aslında 2'den daha büyük olduğunu kesinlikle biliyorum. Doğal olarak her iki tarafın ln'ini alırsam ln e ifadesinin ln 2'den daha büyük olduğunu öğrenebilirim, bulabilirim. Bunu da dikkat ederseniz yönünü değiştirmedim. Çünkü e sayısı 1'den büyük olduğu için ln, yani logaritma e tabanlı olduğu için bu fonksiyon nasıl bir fonksiyondur? Artan. Yani sayı arttıkça logaritması artacaktır. E 2'den büyük olduğu için e'nin logaritması 2'nin logaritmasından daha büyük olacaktır. E tabanlı olduğu için, birden büyük bir tabanda olduğu için arkadaşlarım. Böylece ln e'nin 1 olduğunu biliyorum. 1 büyüktür ln 2. Yani ln 2'nin 1'den küçük olduğunu ispatladık. Ln 2'nin yani f2 değerinin artık sonucunu rahat bir şekilde bulabilirim. Çünkü f2'de ln 2'nin 1'den küçük olması 2 üzeri x'i kullanacağım anlamına gelir. Yani 2 üzeri 2'yi kullanacağım. X burada 2. Bakın şurada yazıyor. F2 değerinin kaç olduğunu buldum. 4 olduğunu buldum. Şimdi aynı mantıkla f9'u bulacağım. F9'u bulmak istiyorsam da bu sefer ln 9'u araştırmam gerekiyor. 9 sayısı zaten e ile e'nin karesi arasındadır. Hemen yazalım isterseniz. E küçüktür 9 küçüktür e'nin karesi. Pardon, çok özür dilerim. 9 ifadesi tabii ki e'nin karesinden daha büyük bir sayıdır. Çünkü e'nin karesi 7'li bir şeydi. Doğal olarak ben şöyle e'nin karesi küçüktür 9 diyebilirim, değil mi? Şimdi e'nin karesi 9'dan küçükse 7 nokta bir şey ya. Her iki tarafın ln'ini aldığımda ln e kare ifadesinin ln 9'dan küçük olduğunu bulabilirim.
Böylece ln e kare ifadesi 2 ln e yani 2'ye eşittir. 2 küçüktür ln 9. Yani ln 9'un 2'den daha büyük olduğunu görebildim. 2'den büyük olduğu zaman da ne diyor? Fonksiyonda x'in karesini aldır. Yani f9'u bulmak istediğimizde ln 9 2'den büyük olduğu için şuradan ben f9 için ne yazmam lazım? 9'un karesi olan 81'i yazmam gerekiyor. Şimdi geriye f5 kaldı. Şimdi artık 5 değerinin kesinlikle e ile e'nin karesi arasında olduğunu, yani 2.71 ile 7 nokta küsür arasında olduğunu biliyorum. Her tarafın ln'ini aldığımda ln e küçüktür, ln 5 küçüktür, ln e kare yazabilirim. Yani 1 küçüktür ln 5 küçüktür 2 yazabilirim. 1 ile 2 arasında olduğu zaman da diyor fx'in görüntüsü direkt x'tir, kendisidir. Yani f5'in görüntüsü aslında nedir arkadaşlarım? 5'tir diyebilirim. Böylece işlemimin sonucu kaçtır? 4 artı 81 bölü 5. O da 85 bölü 5'ten doğru cevabımız 17 Edirne olacaktır. Evet arkadaşlarım, 12. soruyla devam edelim. Acil Yayınları logaritma ve dizi fasikülünden aldığım bir soru. Şimdi AN dizisi tanımlanmış. Bu AN dizisi logaritma 2 tabanında n'e eşit oluyormuş. Yani atıyorum A1'i bulmak istediğimizde logaritma 2 tabanında 1. İşte A2'yi bulmak istediğimizde logaritma 2 tabanında 2 şeklinde biz dizinin terimlerini teker teker bulabiliriz. Şimdi bir tane de BN dizisi tanımlanıyor. Bu BN dizisi de tabii ki AN'e bağlı. Eğer diyor AN tam sayı ise bu BN'in görüntüsü 1, tam sayı değilse 0 şeklinde tanımlanıyor. Mesela örnek verelim arkadaşlarım. Ben mesela B4'ü bulmak istiyorum. B4 ifadesini bulmak istiyorsam A4'e bakacağım. A4 de ne olacaktır? Logaritma 2 tabanında 4 olacaktır ki bunun 2 olduğunu hepimiz biliyoruz değil mi? Çünkü 4 2'nin karesi şeklinde yazılabilir. 2 de bir tam sayı olduğu için bu aslında B4 ifadesi tam sayı olduğu için A4 kime eşit olacak? Tabii ki 1'e. Yani aslında Bn dizisinin elemanları AN dizisinin elemanlarına bağlı. Eğer AN dizisinin elemanları tam sayı ise Bn'in sonucu 1. Tam sayı değilse ne olacak arkadaşlarım? 0 olacak tam sayı değilse. Ben tam sayı olup olmadığına bakacağım logaritma 2 tabanındaki sayıların. Tamam, okey. Şimdi bir de Mn diye bir sayı tanımlanmış. Bu n basamaklı bir sayı. Bu sayı da B1, B2 şeklinde Bn şeklinde devam ediyor. Atıyorum M3'ü bulmak istediğimizde bu B1, B2, B3 anlamına geliyor. B1 sayısı logaritma 2 tabanında 1 tam sayı olduğundan, çünkü 0 ya 1'e.
Logaritma 2 tabanında 2 de 1 olduğu için ve tam sayı olduğu için B2 de 1'e, ama logaritma 2 tabanında 3 tam sayı değil, değil mi? 1 ile 2 arasında bir sayı olduğu için de burası ne olacak? 0. Demek ki M3 sayısı 110 sayısına denk olacaktır şeklinde bir Mn sayısı tanımlanmış. Anladık Mn sayısını. Şimdi neyi soruyor bize? Diyor ki 50 basamaklı M50 doğal sayısı yazılacak. Yani biz bunu kaça kadar yazacağız? 50'ye kadar. Yani M50 dediğimiz ifade o zaman B1, B2, B3, işte en sonda B50'yi bulacağız. Bu M50 doğal sayısının sondan kaç basamağı sıfırdır diyor. Çok basit. Biz direkt 2'nin kuvvetine bakacağız değil mi arkadaşlarım? 50'ye yakın olan ve 2'nin kuvveti olan ilk sayı kaçtır? Tabii ki 32'dir. Yani şöyle düşünün. B1, B2, B3, şurada bir B32 var. Bu B32'nin A32 ifadesinin tam sayı olup olmadığına göre 1 ya da 0 olup olmadığını bakalım. Ki kesinlikle 1 olduğunu hepimiz az çok tahmin edebiliyoruz. Neden? Çünkü A32'nin logaritma 2 tabanında 32. 32 ifadesinin de 2 üzeri 5 olduğunu biliyoruz. Yani aslında A32'nin direkt 5 olduğunu, bir tam sayı olduğunu biliyoruz. O yüzden seçtim zaten 32 sayısını. Hocam niye 32'yi seçtiniz? Çünkü 2 tabanda onu ne yapmanız lazım? Düşünmeniz gerekiyor arkadaşlar. 5 de bir tam sayı olduğu için aslında bu B33 ve B50, hatta kime kadar? B64'e kadar olan sayıların tam sayı olmadığını biliyoruz. Yani buradaki B32 şöyle gelecek, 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 gelecek. B32 1 olacak. B33 0, 0, 0. Tabii ki B50 de 0 olacak. Çünkü tam sayı değil. B64 mesela 1 olacak. 2 üzeri 6 64 olduğu için. Yani 32. 33. terimle 50. terim arasında kaç tane sayı varsa o kadar 0 vardır. 50'den 33'ü çıkaralım. 1 ekleyelim. Her ikisi dahil olduğu için toplam 18 tane arkadaşlarım 0 vardır diyebiliriz. Evet dostlarım, 13. sorudayız. Endemik Yayınları AYT Soru Bankası'ndan aldığım bir logaritma sorusu. Şimdi denizin derinliklerine gidildikçe güneş ışığının soğurulan yüzdelik değeri Lx ve derinlik x metre olmak üzere, derinlik metre cinsinden x metre derinlikte soğurulan ışık Lx nasıl tanımlanmış arkadaşlarım? 100 çarpı E üzeri Kx olarak tanımlanmış. Buradaki değerler önemli arkadaşlarım. Yani logaritma ile ilgili günlük hayat problemleri çıkarsa neyin ne olduğuna çok dikkatli bakmanızı istiyorum sizden. Buradaki Lx soğurulan yüzdelik değer, X de derinlik. Okey. 100 çarpı E üzeri Kx. K da 0,04 sabit değerini alıyormuş arkadaşlarım. Bu değeri aldığında 25 metre derinliğe, yani x yerine 25 yazacağız. 25 metre derinlikte soğurulan ışık. Direkt aslında istediği şey L25 değeri. Soğurulan ışığın yüzey ışığın yüzde kaçıdır diyor. Direkt L25 soruluyor. Hemen bakalım. Formülde yerine yazalım. L25 ifadesi neye eşitmiş? 100 çarpı E üzeri Kx. K'yı da 0.04. 0.04 de zaten 1 bölü 25'tir aslında. 1 bölü 25 ile x yerine de ne yazacağım? 25 metre yazacağım. 25'i yazacağım. Bu arkadaşım zaten 100 çarpı E'ye denk gelecektir. 100 çarpı E'yi de 2.71 alırsak benim 271, yani %271 ışığın soğuduğunu görebilirim. Gayet basit bir soru ama neyin ne olduğunu zaten rahat bir şekilde bulabilirseniz, kavrayabilirseniz çok kolay bir şekilde yapabileceğiniz bir soru olacak. ÖSYM'de de buna benzer bir şey çıkarsa, tamam. Evet dostlarım, 14. sorudayız. Acil Yayınları Rönesans denemesinden bir soru. Şimdi bir tane fx ve gx fonksiyonların grafikleri verilmiş ve bir de hx fonksiyonu tanımlanmış. Bu hx fonksiyonu eğer x'lerimiz pozitifse fx'i, negatifse arkadaşlarım gx'i ele alarak gösterilecekmiş. Şimdi biz fx fonksiyonunu ve gx fonksiyonuna bağlı olan hx fonksiyonunun şu an bakın x sıfırdan küçük olduğunda artan, x sıfırdan daha büyük olduğunda gx fonksiyonunu gösterdiği için ve gx fonksiyonu da azalan olduğu için hx fonksiyonu bazı bölgelerde artan, hatta kesinlikle x sıfırdan küçük olduğunda artan, x sıfırdan büyük olduğunda da azalan olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi diyor ki hx fonksiyonu daima artan yapmak için ne yapmalıyız diyor. Öteleme ve simetri hareketlerinden hangilerini yapmalıyız diyor. Hemen şıklara bakalım arkadaşlarım. Şıklarda gx artı 4 diyor. Yani gx artı 4 ne demektir arkadaşlarım? Gx fonksiyonunu 4 birim sola ötele demektir. Bunları nasıl ezberliyorduk? Şöyle x artı 4 eğer içeriye bir sayı ekleniyorsa burayı 0 yapan sayı eksi 4, eksi 4 solda olduğu için ben öyle öğretmiştim arkadaşlar. Fonksiyonlar fasikülünde bakabilirsiniz. 4 birim sola ötelenmiş halidir gx artı 4. Gx'in tabii ki. Doğal olarak ben bunu 4 birim sola ötelediğimde şuradaki ne olacak? Doğrusal fonksiyon olacak. Çünkü 4 noktası artık orijinden geçiyor olması gerekiyor. Yani bu çizdiğim gx artı 4'tür.
Bu fonksiyon içerisinde de yine şu cümleleri ifade edebiliriz. X sıfırdan işte küçük olduğu zaman fx'i şurayı, x sıfırdan daha büyük olduğunda yine gx'i gösterdim. Gx'in azalanlığı ile ilgili herhangi bir değişiklik yapmamış oluyoruz. Yani gx x sıfırdan büyük olduğunda azalan olduğu için hx de otomatik olarak azalan olmuş oluyor. O yüzden birincisi olmuyor arkadaşlarım. İkincisine bakalım. İkincisinde ne diyor? Şurayı bir sileyim sizler için. 2 eksi gx. Arkadaşlarım 2 eksi gx'i şöyle eksi parantezine yazarsam gx eksi 2 şeklinde yazabilirim. Gx eksi 2 ifadesi bir fonksiyonun dışına bir sayı çıkarıldığında bu y ekseninde 2 birim aşağıya, y eksenine 2 birim aşağı ötelemiş halidir. Yani önce bu arkadaşı 2 birim aşağıya öteleyeceğim. Ardından eksiyle çarpıyoruz. Bir fonksiyonu dışarıdan eksiyle çarpmak x eksenine göre simetrisini almak demektir. Yani ben gx fonksiyonunu önce 2 birim aşağıya öteleyeceğim. 2 birim aşağıya ötelediğimde şurası şöyle bir şey olur. Yine aynı doğrusal. Ama fx zaten orası dolu olduğu için otomatik dolu olacak orası. Fx çünkü tanımlı sıfırda. Bu arkadaşımız gx eksi 2'dir. Yani 2 birim aşağıya öteledim. Sonra bunu eksiyle çarpacağım. Böylece 2 eksi gx'e ulaşacağım. Ama bir fonksiyonu eksiyle çarpmak x eksenine göre simetri almak demektir. Benim arkadaşımı x eksenine göre simetrisini alırsam şu arkadaşı şu şekilde çizmem gerekecek. Yani kırmızıyla çizdiğim aslında gx eksi gx artı 2, yani 2 eksi gx fonksiyonudur. Böylece hx fonksiyonu daima artan yapabiliyorum. Okları bakın hep yukarı doğru hareket ettirebiliyorum. Soldan sağa doğru hareket ettirin arkadaşlarım. Otomatik olarak artanlığını gösterebilirsiniz. Yani bu arkadaşımız kesinlikle artandır, daima artandır diyebilirim arkadaşlar. İkinci ötelemeyi yaptığımda. Şimdi üçüncüsünü yapalım isterseniz. Şunu siliyorum, yine kafanız karışmasın. Üçüncüsünde fx artı 2. Zaten bir fonksiyonu dışarıdan 2 birim eklemek y ekseninde yukarıya doğru 2 birim ötelemek demektir. Şimdi ben fx fonksiyonu 2 birim yukarı ötelediğimde bu fonksiyon şöyle bir şey olacak. Şurası dolacak. Yine x'in sıfırdan küçük olduğu yerlerde artan ama x'in sıfırdan büyük olduğu yerlerde gx'i etkilemediğim için azalan olacak. Yani daima artan diyemeyeceğim. Daima artan diyemeyeceğim. Sadece daima artan dediğim yalnız 2 Bursa olacaktır. Evet dostlarım, son olarak 15. sorudayız. Aydın Yayınları 8'li AYT denemesinden bir soru. Şimdi A1'in 2, A2'nin de 6 olduğu ve her n 2'den büyük değer için AN artı 1, AN bölü AN eksi 1 şeklinde bir dizi tanımlanmış. Buna göre A 2017 kaçtır deniyor. Şimdi ben A1, A2, A3, A4 bu şekilde devam ediyorum arkadaşlarım. Bir yazayım. A7, A8, A9.
Buraya kadar yeterli bence. Şimdi A1'in 2 olduğunu, A2'nin 6 olduğunu biliyorum. Şimdi verilen değerleri de yazalım. AN-1, AN ve AN artı 1. Bakın arkadaşlarım burada ne yazıyor? Diyor ki AN artı 1'i bulmak istediğinde AN'i AN-1'e böl. Ve bunu her n için yap diyor. Yani sen 3. terime ard arda gelen diyeyim. Doğrusu o. Ard arda gelen 3 terimden üçüncüsünü bulmak istediğinde ikincisiyle birincisini, yani kendi o terimden önceki iki terimi birbirine oranla. Hatta ikincisini birincisine oranla diyor. AN'i AN-1'e oranla. Yani üçüncü terimi bulmak istediğinde ikinci terimi 1'e oranla. Yani 6'yı 2'ye oranla burayı kaç bulacağım o zaman? 3. 4'ü bulmak istediğimde bu sefer A3'ü A2, yani 3'ü 6'ya oranlayacağım. Bu sefer de ne olacak? 3 bölü 6 yani 1 bölü 2. Aynı mantıkla devam edelim. 1 bölü 2'yi 3'e oranlayacağız. 1 bölü 6. 1 bölü 6'yı 1 bölü 2'ye oranlayacağız. 1 bölü 3. Sonra 1 bölü 3'ü tekrar 1 bölü 6'ya oranladığımızda 2'yi. 2'yi 1 bölü 3'e oranladığımızda 6'yı, 6'yı 2'ye oranladığımızda 3'ü. Bir şey dikkatinizi çekiyor mu arkadaşlarım? Bakın 2, 6, 3, 1 bölü 2, 1 bölü 6, 1 bölü 3. Sonra tekrar devam ediyor. Bakın 2, 6, 3 şeklinde. Yani her 6 tane sayıda ne yapıyor arkadaşlarım? Tekrar ediyor değil mi? Doğal olarak ben 2017'yi 6'ya böleyim. Yani böyle kaç tane 6'şarlı grup elde ederim? Ona bir bakayım. 6 kere 3 18 çıkardım. 21. 6 kere 3 18 çıkardım. 37. 6 kere 6 36 kalan 1. Yani benim böyle 336 tane grubum var. Her grupta da 6 tane sayım var. Ama bir tane kalanım var. Doğal olarak bu bir tane kalanım hangi sayı olacak? Tabii ki A7 sayısı olacak değil mi? Şuradaki sayı. Yani 336 tane grup var. Her grup 1 bölü 3 ile bitecek. O gruptan sonraki ilk sayı. Çünkü birinci sayıyı almam gerekecek. Doğal olarak şunu yazabilirim arkadaşlarım. A 2017 aslında kime eşittir? A7'ye eşittir. A7 ifadesi de 2 olduğu için doğru cevabım Denizli olacaktır.